Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Tabii.
Hiç sponsor aradın mı?
Sponsor arıyorum zaten.
He? Yani satmak değil de
Tabii. Hı.
buna sponsor.
Yani ortak. Ortak arıyorum zaten.
Ya onu bana söyle.
Heh.
Bak şimdi abi.
Biz konuştuk da demek ki anlaşamadık. Telefonda öyle hızlı.
Abi telefonla yanlış anlama.
Olmuyor.
Ben mesela ben telefonla fazla konuşmayı seven adam değilim.
Aynen, aynen ben de öyle. Ben de çıkayım geleyim.
Çünkü şöyle abi. İnsanlar ya mesela ben sana bir şey anlattığım zaman sen beni telefonda farklı anlama şansın çok yüksek.
Olabilir. Doğru. Doğru.
Şimdi şöyle bak abi. Şöyle bir şey yapılabilir.
Kaç oldu abi?
Üç.
Üç.
Şimdi o senin ama şeyinle de alakalı abi. Ben sana şöyle söyleyeyim. Mesela gel ben sana bu elektrikliye göre sökelim pervaneyi. Götüreyim sana Karaköy'e. Bunun piç açısını değiştireyim. O bile değiştirir. Tabii tabii.
Tabii, tabii, tabii. Ya ona gerek yok ki.
Hayır mesela
Kaldıralım abi altına, zehirlisini astarını atalım, pırıl pırıl olsun, bak nasıl kayıyor.
tabii. Yani şey yapmak lazım. Yani varsayıyorum. Ben ona bir bakayım. <clears throat> Ama şöyle biraz zaman ayırmak gerekir.
Yani şimdi bunun önü açık.
Şimdi şöyle bir şey olur. Mesela varsayalım. Sponsor bulunur. Şimdi mesela şeyde benim e, Red Bull'un Türkiye şeyi bu sponsorlukları falan veren benim arkadaş, eşimin arkadaşı.
Evet.
Bunlarla konuşup ha biz işte şöyle bir rota yapacağız, yalnızca sallıyorum elektrik ve yelkenle gideceğiz. Bize bir destek olun, bir kol atın.
Evet, evet.
Yani amaç ne biliyor musun abi? Duyurmak.
Tabii, tabii.
Duy- duyurmadığın zaman sponsorluk almak biraz zor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ya bunu duyu- duyurmak lazım.
Hı hı.
Ya işte bak biz bugün şuradan çıkacağız.
Evet.
Şunun şeyinde buraya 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 gideceğiz. İşte onlara nasıl yapılır işte onu düşünüyorum. Nasıl bir şey yapılır?
Tabii.
Sen diyeceksin ki bana sallıyorum yirmi bin dolar, otuz bin dolar, kırk bin dolar, elli bin dolar. Sen bana yatırım yap, ben senin reklamını yapacağım. Böyle bir seyire çıkacağım. Mesela.
Buradan güneye kadar ineriz.
Ya, ya inilir abi.
Tabii, elektrikli ama yüzde yüz elektrikli.
İnilir. Tabii. Yani işte bunları şey yapmak lazım. Bir kovalamak lazım. Dur bakayım ben bir iki kişi var. Bir konuşayım bakayım bir şey çıkartabilir miyiz?
Hı. Çünkü ne olur? Yani panellerin yetmediği yerde zaten on saatin sonunda ya da on iki saatin sonunda illa illa bir limana, bir barınağa, bir yere giriyorsunuz. Girdiğiniz zaman sahilden de besleme şansınız var.
Aynen öyle. Yani.
E ne olur? Biz yüzde yüz hem de hem yüzde yüz yerli, yüzde yüz elektrikli tekneyle biz seyrimizi tamamladık diyebiliriz yani.
Dur bakalım.
Peki mesela şeyde ne gösteriyor abi? Hava biraz oynaksa falan ne yapıyor?
Hiç fark etmiyor biliyor musun? Daha da artıyor.
Hep aynı.
Daha artıyor.
E tabi dalganın üstüne altına bindikçe artar.
Çünkü tabii yükünü alıyor. O hani şey çırpıntı yani tekneyi akışta da bırakıyor.
Hı hı.
Yani esasında normalde bizim o havayı sevmemiz lazım ama burada sadece motorun ana gücünü gör- görüyorsunuz.
Aynen öyle.
Orada biz kaçları gördük? üç, üç altıları falan gördük.
Üç altı.
Çok rahat. Hani kesintisiz üç buçuk, üç altılarla.
Aha.
Hatta ben hep böyle videolarla sabitliyorum ki unutuyoruz sonuçta.
He. E tabi.
Hani akşama kadar böyle
Ya abi dediğim gibi ya ben elimden geleni yaparım sana.
tamam çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Ee, bir bakalım nedir, ne değildir. Konuşayım bir iki yerle. Abi başka türlü çünkü mesela bak Eko, Ekobot muydu? Eko bilmem ne diye. Benim bir abim sana söyledim ya o gün telefonda da.
Evet.
İstanbul dışındaydım. Onlar bir şeyler yaptılar elektrikli.
Evet.
Tuzla tarafında yaptılar. Ama şeyde kaldı. Askıda kaldı biraz. Hatta projeleri, çizimleri yani tekneleri bile sıfır ürettiler öyle söyleyeyim sana.
He. Oo, iyiymiş.
Ama işte abi bu ne biliyor musun? Biraz yani Türkiye'de bu biraz abi reklam işi açıkçası.
Bir de Türkiye'de bir yenilik yaptığın zaman hep böyle bir insanlar bir ayak diremedi. Hani ben bunları hep yaşadığım için. Hani niye biliyor musunuz?
İşte.
Böyle yeniliğe kapalılar ya çok güçlü olacaksın, gümbür gümbür bir reklam yapacaksın.
Aynen öyle.
Ondan sonra
Bazen o bile yetmiyor abi.
doğru.
Bazen o bile yetmiyor.
İşte insanlar şey, hani reklama daha çok.
Bu en son ne zaman karaya çıktı abi?
Ben aldığımdan beri çıkmadım. Tabii üç yıl falan olmuştu.
Aldığından beri. Altını peki hiç temizledim.
Şey yapıyorum, kendim temizliyorum bunu. Bir sezon başı temizledim.
He.
Kaç derece?
Kırk yedi buçuk.
kırk yedi buçuk.
elli de abi. elli, elli abi.
elli de.
Normal seyir derecesi elli derece.
İyi. Oraya basma. O tekne yanaşmış mı bizim tarafa ya? Eyvah eyvah.
Hani? Oo. Vallahi yanaşmış.
E hayda.
Vallahi yanaşmış. Hayda.
O nasıl olmuş ya?
Batıyor mu? O şeyden halatı.
Nasıl bağlamışlar tekneyi ya?
Yanlış bağlamıştır abi. Evet.
Yanlış bağlamışlar. Yani sancaktan çekmedin mi ya?
Açarak gireceksin abi.
Şu aradan gireceğiz değil mi öyle?
Tabii.
Diyeceğiz kış kış.
Aynen öyle.
Öyle yapalım bari.
Yalnız millet teknelerine hiç bakmıyor.
Bakmıyor bakmıyor canım hiç. Kimsenin umuru değil yani. Şimdi Erdinç'im sen kafaya geçeceksin. Ben kafadan motordan yanaşırken sen ittireceksin tekneyi ki milletin teknesini çizmeyelim.
Şey, bu tarafa mı iteyim öbür?
Ne tarafa itmen gerekiyor? O tekne neredeydi? Heh.
Orada kalsın o zaman.
Yani biz onu bu tarafa iteceğiz.
İskelesine.
Tabii. Yani biz girmemiz gereken yere gireceğiz. Ben şimdi ana motordan yavaş yavaş yanaşacağım.
Şu tekne ne güzel bir teknedir ya.
Şu değil mi?
El oğlum.
Yok, eski yerine mi iteyim?
Abicim biz çıktığımız yere gireceğiz.
Tamam.
Heh.
Kimse denize çıkmıyor değil mi Cem abi?
Abi millet var ya şey acısından, yakıt acısından. Ya esasında benim müşterilerim kimler biliyor musun? Motor yatlar, e, normal tekneler.
Tabii.
Hani o yüzden abi bir yardım edeceksin mi ona?
Ona bakacağım, bakıyorum zaten de.
Heh. Acemi çünkü
Sen gel abi kafadan.
dar araya giriyoruz. Hem de kapanmış bir araya giriyoruz şu an. Şey, tono salatları var. Erdinç, onda halat varsa diğer tekneye bağlı istersen.
Bizim şafta takıldı galiba.
Altına aldı.
Bir de bana söyleseniz ne yaptığınızı. İttir, ittir. Abicim bana söylesenize ya.
Abi sen beni bir dinlesene.
Söyle abi.
Bak abi. Sancağına tıklayarak gideceğim. Sen iskelede kıpırdadığın için orta geliyor.
Tamam. Tamam.
Bak halat böyle geliyor.
Tamam.
Sen abi aç kapıyı. Sancağına tıklayarak.
He, onun halatı açı şeye giriyor değil mi?
Evet işte onu diyorum ya.
Tamam. Böyle tekne mi bağlanır ya? Değil mi?
Öbür tarafına bağlı.
Niye bağlayalım ya yerimiz varken? Bizim halatlarımız orada Erdinç. Halatımızı şeye takıldı. Salmaya takıldı diğer taraf, diğer teknenin halatı. Heh. Çarpa çarpa giriyoruz. Bir tane daha var, bir tane daha var Erdinç, bir tane daha var. Buna tek başına çıksan var ya buraya giremezsin. Bu tekneyi diğerine bağlamak lazım. Bir tane daha var, bir tane daha var Erdinç. Bir tane daha var.
Evet arkadaşlar, bugünkü yayınımıza son verdik. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Ne yapıyoruz? Videoyu beğeniyoruz. Like like.